Baba ben kavurmayı bitirdim de koyunla oynamak için aşağı inebilir miyim? Ee, oğlum koyun tencerede oynayabiliyorsan oyna geç.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bu.
Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır?
Bilmiyorum baba.
Hadi bir ve sıfır olacaktı yavrum, ne oldu? Hadi bakalım hepinize taka taka tak keser sapı. Ne oldu anam?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum.
Özel hoca mı?
Evet, seneye sınavım var. Haftada iki gün gelip sana matematik anlatacak. yirmi iki ona. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın. Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Ağlama be! Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün üç yüz seksen altıncı dersimizde yine neyden ses çıkartmayı deneyeceğiz öğrencimle birlikte. Evladım bak beni yine çileden çıkartma, tamam mı? Hazırla neyini? Aşk ile, huşu ile üfle. Aşk ile, huşu ile. Bak evladım, bir sevgiliyle konuşurmuş gibi üfle. Aşk ile. Davar! Hu ne? Alkol metreyi mi üflüyorsun ha? Düzgünce. Hu desin alet. Tamam hocam, kızmayın. Hı. Hocam başım döndü. Yavrum bak Mevlana seni görse döne döne bir koyar var ya, bak çıldırtma beni. Çıkart şu sesi şundan.
Hocam tansiyonum düştü, bırakayım biraz dinleneyim.
Bak beni... Bak kesin Neyzen Tevfik'in de böyle öğrencisi vardı, ondan alkolik oldu adam. Bak beni çıldırtma. Ağzın yüzde yirmi beşlik kısmı dışa bakacak şekilde. Dudak çapı buraya bak. Üfle lan! Üflüyor.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.